İl Koordinasyon Kurulu Başkanı, Arıcılar Birliği Başkanımız, Kırsal Kalkındırma Müdürlüğümüz, değerli başkanlarımız diyelim, değerli oda başkanları, değerli misafirler, değerli basın mensupları, 2013 yılı İl Koordinasyon Kurulu toplantısını Karpuzlu bizim ev sahipliğinde hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün sevinçliyiz biz. Neden sevinçliyiz? Sizleri ağırlamaktan, sizleri konuk etmekten mutluyuz. Onun için sevinçliyiz. Bu duygularla ben hemen bir şey sizi anlatmaya çalışacağım. Karpuzlu Ziraat Odası bundan 3 yıl kadar önce bizim öncülüğümüzde zeytinyağı, organik zeytinyağı çalışmasını başlattık. Köy köy gerçekten böyle dolaştık bütün elemanlarımızla, Etko firmasının değerli temsilcileriyle organik nedir onu anlattık. Organik zeytinyağı neler getirir, neler götürür, Avrupa pazarlarına nasıl girebiliriz bunları anlattık ve neticede 2012 yılı 31 Aralık itibariyle bu çalışmayı kısmen bitirdik. Neresine kadar? Sertifikasyon aşamasına kadar. 2013 yılında 800, hemen takriben 785-800 üyemiz var organik tarıma kayıtlı. 30 bin dönüm arazi tekamül ediyor organik zeytinyağı alan kapsamına giren. İnşallah Allah nasip ederse Temmuz-Ağustos aylarında dekar başına üreticimiz siz organiğe geçtiniz diye devlet teşvik veriyor. 35 lira dönüm başına destekleme yapacağız. Bu yönden çok mutluyuz. Bu sevinçli haberi sizlere de vermekten mutluyuz. Dediğimiz gibi 2013 yıl İl Koordinasyon Kurulu toplantısını ilk defa Karpuzlu'da yaptığımız için çok mutluyuz. Bu duygularla hepinizi tekrar hoş geldiniz diyorum ve saygılar, sevgiler sunuyorum. Sözü İl Koordinasyon Kurulu Başkanıma veriyorum artık.
Evet, sağ olun. Değerli Kaymakamım, Arıcılar Birliği Değerli Başkanı, değerli Tarım İlçe Teşkilatı, Ziraat Bankası Değerli Müdürü, Kırsal Kalkınmaya Destekleme Kurumu İl Koordinatörlüğü temsilcileri ve kıymetli oda başkanlarımız, yılın ilk koordinasyon toplantısını, 2013 ilk koordinasyon toplantısını Karpuzlu Oda Başkanlığımızın ev sahipliğinde yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Toplantımızın Aydın tarımına ve Türkiye tarımına hayırlara vesile olması dileklerimle toplantımızı açıyorum. Yoldan gelen arkadaşlarımız da intikal etme, çoğunluğumuz sağlanacaktır. Bu sebeple gündemi daha sonra takip edeceğiz. Bu süreçte de tabii gündemimiz gereği yılın bir değerlendirmesi ve son dönemdeki tarımsal gelişmeleri hep beraber tartışacağız. Bu değerlendirmeyi daha sonra yapmayı düşünüyorum. Anlamda sözü Arıcılar Birliği Başkanımıza vermek istiyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Kaymakamım, Sayın Koordinasyon Kurulu Başkanım, Sayın Daire Müdürlerim, Ziraat Bankamızın Müdürü, tarım ilçelerimizde, tarımda ilçe tarımlarımızdaki temsilcilerimiz ve ziraat odalarımızın sayın başkanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ziraat odalarının Arıcılar Birliği'mize katkılarını Sayın Karpuz Ziraat Odası Başkanımızın daveti ile teşekkür etme imkanı da bulmuş bulunuyorum. Hepinize Arıcılar Birliği'mizin çalışmalarına yakından ilgi gösterdiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Nasıl olsa arkadaşlarımız da gelecek. Misafir fazla uzattı demezseniz arkadaşlarımız da gelinceye kadar ben arıcılık ve arının tarıma olan katkılar üzerinde yani iyi ki davet ettik ya sözü de bırakmadı demeyecekseniz eğer kısa kısa açıklamalarda bulunmak isterim. Arkadaşlar, arı yeryüzünde kutsal kitapların hemen hemen hepsinde de bahsi geçen çok mübarek bir canlı. Ve Einstein'ın bir ifadesi var biliyorsunuz. Arı yeryüzünden kalkarsa insanlığın ömrü 4 yıldır. Bu bir abartma değildir. Gerçekten 4 yıldır. Arı bal üretir, arıcılar bundan para kazanır, bal mumu üretir, bundan para kazanır. Arkadaşlar, arının milli ekonomiye, ülke ekonomisine katkısı, arıcıların baldan elde ettiği, arıdan elde ettiği gelirin çok çok üstündedir. Elimde bir çalışma var. 2010 yılı için yapılmış bir çalışma. Diyor ki 5000 civarında, 5 milyon civarında kovan var Türkiye'de.
82 bin ton bal üretmişiz. 14,5 ton bal mumu üretmişiz. Bunların değeri yaklaşık 150 milyon lira. Aynı yıl tarıma olan katkısını incelemişler. Arının tarım ürünlerine olan katkısı 500 milyon lira. Bu ilmi çalışmaların neticesinde ortaya konmuş olan şeyler. Rakamlar var. Mesela bu rakamlara ilgili vereceğim de. Çilek var bizim bu yörelerde ya. Çilekle ilgili ben bir çarpıcı misal vereceğim. Ve ondan sonra da zamana uygun görürseniz daha devam ettiririz. Çilek seralarımız var biliyorsunuz. Seralarda tozlaşma eğer arılarla yapılır ise metrekarede 2320 gram, yani 2 kilo 320 gram.
Benim çalışmam mani oluyor şeklinde düşünüyordu ama tabii bu tozlaşma boyutunda artık arının olmazsa olmaz olduğunu herkes bilmeyen çiftçimiz yok. Bunu ancak çok teknik konuda bizler de yaparız. Tarım
Aydın'ımızın güzel ve küçük ilçesi olan Karpuzlu'ya geldiğiniz için hepinize hoş geldiniz diliyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tabii ki sizler tarımın içerisinde bulunan insanlarsınız. Aydın'ın sorunlarını yakından takip ediyorsunuz. Ben de birkaç sizlerle bir arada bulmuşken birkaç şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Aydın hem yerüstü kaynakları bakımından hem yeraltı kaynakları bakımından çok zengin bir ülke, şehrimiz. Hem
Yükseltilmesi ve AB'ye uyumun sağlanması hedefleniyor. Kurumumuz ilk kuruluşunda birinci uygulama dönemi illeriyle 20 ilde faaliyet gösteriyordu. Ondan sonraki süreçte Aydın'ın da dahil olduğu, burada pembeyle görülmüş olan illerde Aydın'ımız yeşil olarak gözüküyor. İkinci uygulama dönemi illeri de Nisan itibariyle faaliyete geçtiler. Daha doğrusu kuruluş sürecine başladılar ve umarız inşallah Şubat ayı itibariyle de ilanlara çıkmak suretiyle desteklemelere başlamayı planlanıyor. Yani burada temel şeyler şu, ekonomik olarak sürdürülebilir olduğunu göstermesi demek, vatandaş bu yatırımı yaptığında, bu yatırımı bitirdiği takdirde işlerinin devam ettirebileceğini bize göstermesini gerekiyor. Ve aynı zamanda bizim yatırımlarımız şu şekilde gelişiyor. İlk başta başvuruyu sunuyorsunuz, sözleşme imzalanıyor. Sözleşme imzalandıktan sonra siz yatırımlara başlıyorsunuz. Biz en son yatırımın sonunda size bu hibe desteğini veriyoruz. Bu kapsamda da vatandaş yapacağı yatırım miktarı kadar nakit, ondan sonracığıma işte tapudur, herhangi bir şeydir göstermesi gerekiyor. Bunu zaten hani Aydın için, ili için bu çok büyük bir sıkıntı değil. Neden değil? Zaten topraklarımız çok değerli olduğu için arazilerimizin değeri de çok değerli. 9 baş süt ineği kapasitesine sahipse tarımsal işletme 10 başa çıkartacağını taahhüt etmeli.
Aynı zamanda eğer koyun keçi üzerine yatırım yapıyorsa en az 50, en fazla 500 baş süt veren koyun keçi kapasitesine sahip olmalı. Yeni tarımsal işletme, yeni bir yatırım yapılması durumunda bu kapasite kriterleri yatırımın sonunda sağlanacak. Burada tamam biz destek veriyoruz, destek veriyoruz ama neye destek veriyoruz? Burada da bunları açıyoruz. Mevcut açık veya yarı açık ahır ahılların inşası, genişletilmesi, modernizasyonu veya mevcut kapalı ahırların ahılların modernizasyonu. Süt sağım ve depolama odaları, depo binaları, makine garajları, tarımsal binaların inşası ve veya yenilenmesi, sağım odası tesisatı, süt soğutma ve depolama ekipmanları, çiftlik içi süt nakil ekipmanlarına desteklerimiz var. Aynı zamanda silaj makinesi ekipmanı, çiftlikte hayvan yemeği hazırlama, muamele etme, dağıtma ve depolama sistemleri. Yine gübrenin muamele edilmesi, işlenmesi ve depolanmasına yönelik yatırımlar. Hayvanlara yönelik ekipman ve tesisler, yani tırnak bakım aracından tutun tartma, dezenfeksiyona kadar. Sulama sistemleri, burada sulama sistemlerinden yanlış anlaşılma olmasın, hayvanların su ihtiyacını karşılamak için gerekli olan sulama sistemleri.
Mesela artezyen martezyen gazete kırsalda o dahil mi?
Yok, o dahil değil. Onu özellikle belirtmek istedim. İşte hayvan suluğu, bazı otomatik sulama sistemleri var. Bunlar destek. Genel çiftlik yönetimi gibi bilişim teknolojileri. Bu tedbirde yatırım yapacak olan vatandaşımız en az 15.000 avro, en fazla da 1 milyon avroluk bir yatırım yapmalı. Ve bu yatırımı %50 ile daha önce de bahsettiğim gibi %65 oranında değişen oranda hibe desteği alıyor.
Olması için neler yapılabilir demiş.
O çiftçi malları korumayla ilgili başka.
Bunun dışında gündem olan var mı arkadaşlar?
Yok arkadaş.
Evet, TÜİK geldim.
Başta o. Birinci madde o.
Başkanım, ben bir gündem maddesi yazdırmak istiyorum. Bu bizim bölgemizde bir ve silajlık arpa ekilen yerlerde ikinci ürün olarak pamuk ekiliyor. Biz bunu ikinci üründen birinci ürün kapsamına aldırmamız lazım. Çünkü sonuçta Mayıs'ın hani birinci ürünlerle hemen bir haftasına ekilen bir ürün bu. Yani pamuk ekiliyor ama ikinci ürün kapsamına alınıyor. Bu da 60 kilo gibi, yani şu TÜİK'in vermiş olduğu rakamlar 60 kilo bir düşüklük yaratıyor bize. Bunu birinci ürün kapsamına aldırmak.
Almıyorlar. Şimdi burada birinden destek alacağım, birinden almayacağım o zaman.
Pamuk ekimi genelde
Evet.
Birinden destek alacağım. Bir tane de iki sefer destek alıyorsun. Dikkat et.
Şimdi o konuda yani tek destek alacaksın yani.
Bak bir tane destek alacaksın.
Başkan.
Bak biz uğraştık. Sen dediğin uğraştık olmadı. Uğraştık olmadı. Bir tane destek alacaksın normalde. Tek destek. Kaba yazdıracaksın. Onu bir ondan almayacaksın. Biz uğraştık. Yine uğraşalım.
Sayın Başkan.
Yine uğraşalım.
Efendim.
Biz gene gündemimizde tutalım mı?
Tutmayacağım tabii olmuyor. Bir tane destek alacağız.
Ya bu konuda bize sıkıntı veriyor.
Bir destek alacağız.
Şimdi Kuyucaklı biraz önce Söke başkanı konuştu. İkinci ürün olarak pamuğa TÜİK'e kilo bile vermemiş.
Büyük rakamlardaki zaten orada öğrendim. Rakam.